Merhaba arkadaşlar. Yukarıda verilenlere göre en büyük x tam sayısı kaçtır demiş. ABC üçgenine göre üçgen eşitsizliği yaparsam 8'den 5 çıktı. 3 küçüktür x küçüktür 8 5 daha 13. BDC üçgenine göre üçgen eşitsizliği yaparsak 6'dan 2 çıktı. 4 küçüktür x küçüktür 6 2 daha 8. Değerli arkadaşlar, iki tane eşitsizlik bulduğunuz zaman yapmanız gereken şey şu. Küçük olanlardan büyüğü seçeceksiniz. Büyük olanlardan küçüğü seçeceksiniz. Demek ki 4 ile 8 arasındaymış. Bu aralıkta alabileceği en büyük değer 8'den bir önceki 7'dir. Doğru cevap E seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. ABCD dörtgen, AC köşegen. Buna göre x'in kaç tam sayı değeri vardır demiş. ABC üçgenine göre üçgen eşitsizliği yaparsam 7'den 3 çıktı. 4 küçüktür x küçüktür 7 3 daha 10 geldi. ADC üçgenine göre yaparsam 5'ten 4 çıktı. 1 küçüktür x küçüktür 5 4 daha 9 olur. Arkadaşlar iki tane eşitsizlik var. Küçük olanlardan büyüğü seçeceksiniz. Küçüklerin büyüğü. Büyük olanlardan küçüğü. Küçüklerin büyüğü, büyüklerin küçüğü. Demek ki bu 4 ile 9 arasındaymış. 4 küçüktür, x küçüktür 9. Kaç tane x tam sayı değeri vardır diye soruyor. O zaman 5, 6, 7 ve de 8. Yani 4 tane. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Yukarıda verilenlere göre kaç tane x tam sayı değeri vardır diye sorulmuş. ABC üçgeninde üçgen eşitsizliği yaparsam 6'dan 2 çıktı 4 küçüktür x küçüktür 6 2 daha 8. ADC üçgeninde yaparsak 8'den 5 çıktı 3 küçüktür x küçüktür 8 5 daha 13 oldu. İki tane eşitsizliğim var. Küçük olanların büyüğünü seçerim. Büyük olanların küçüğünü seçerim. Küçüklerin büyüğü, büyüklerin küçüğü. Demek ki bu 4 ile 8 arasındaymış. Bu aralıkta kaç tane x tam sayı değeri vardır? 5, 6, 7. 3 tane vardır. Doğru cevap A seçeneği olur. Merhaba arkadaşlar. Yukarıda verilenlere göre kaç tane x tam sayı değeri vardır diye sorulmuş. ABC üçgeninde üçgen eşitsizliği yaparsam 9'dan 6 çıktı. 3 küçüktür x küçüktür 9 6 daha 15. ACD üçgeninde üçgen eşitsizliği yaparsak 7'den 5 çıktı. 2 küçüktür x küçüktür 7 5 daha 12 oldu. İki tane eşitsizlik var. Küçük olanların büyüğü, küçükler bunlar, büyük olan 3.
Büyük olanların küçüğü. Büyükler bunlar, küçük olan 12. Demek ki bizim x'imiz 3 ile 12 arasındaymış. O zaman 4'ten itibaren başlar. 4, 5 bu şekilde 11'e kadar gider. Kaç tane değer vardır? 11'den 4 çıktı 7. Bir daha 8 tane değer vardır. Doğru cevap D seçeneği olacaktır.